Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdim. Yakışıklı oyuncumuzun İstanbul sokaklarından yeni görüntüleri geldi. Mert Ramazan Demir İstanbul sokaklarında gezinirken görüntülendi. Arkadaşıyla birlikte vakit geçiren, tatilin keyfini çıkaran Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüleri sizler için getirdim. Dizinin çekimleri başlar başlamaz Mert Ramazan Demir'den ve Afra Saraçoğlu'ndan sizler için yeni görüntüleri getirmeye devam edeceğim. Ay ortasında çekimler başlayacak. Yeni görüntüleri anında sizler için iletmeye devam edeceğim. Eğer bu tarz haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.